Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PES oynayacağız. Kaç gündür böyle şeyler atamıyordum. Yani unutuyordum. Artık yeni düzenimize başladık. Artık her pazar, cuma, çarşamba günleri her yayında olacak. Her zaman atacağız. PES. Başka istediğiniz oyunlar var mı? <coughs> Söyleyin, onları oynayalım. Brawl Stars mı? Ne oynayalım bir dahaki maçımızda? Yeni giriyorum da. Arkadaşlar şimdi Futbol Ligi maça başladı. Biz Portekiz'iz. Rakip de Bayern Münih. Bizim takımımız böyle, daha yeni başladı. Rakibin takımı da böyle. Ya da geri tamam böyle. Şimdi arkadaşlar maça devam edelim. Maça başlıyoruz. Portekiz Bayern Münih maçı. Şimdi Moldovi Neymar aldı. Neymar verdi. Ronaldo verdi şimdi. Danilo'dan geçmedi Pedri. Gel Rüdiger. Rüdiger'den aldı Ronaldo. Ronaldo olmadı. Neymar. Neymar dışarıya. Arkadaşlar adamı çok zorlamayacağım. Çünkü zorlarsam üzülebilir. Daha geçen maç Galatasaray 8 attı. Yani takımımızın kötü olmasında bir şey yok. Derken Messi gol. Gol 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 gol. Messi'nin golüyle Portekiz 1-0 öne geçiyor. Arkadaşlar işte zor bir şeyimiz yok. Sadece oyun çekiyoruz. Sizden istediğimizde 5-6 like atarsınız, sevinirim. 5-6 atın, diğer şeylerde de 10-11 isteyeceğim. Ya 10-11 like istiyorum. Arkadaşlar gönlünüzden ne kadar like atmak gelirse o kadar like atın. Haberiniz olsun. Beni sık sık tak. Ronaldo olmadı. Biz konuşurken Ronaldo geldi bir anda.
Arkadaşlar beni özlediniz mi böyle şeyler? Bunları çekin, bunları özlediniz mi? Sadece soru var. Oyunu da daha bir hafta önce başladım. Şimdi bunları da atacağım. Pedri dışarıya. Arkadaşlar sizin takımınız PES oynuyor musunuz? PES oynayanlar kadronuz kötüyse üzülmeyin. Benim de kadrom eskiden çok kötüydü. Kendi telefonumda. Ama şimdi takımım çok iyi. Bir sürü çok iyi oyuncu var. Bu telefon da şu an çok kötü ama ileride çok güzel olabilir. O yüzden üzülmeyin. Takımınız kötü olsa da siz iyi oynuyorsunuz. Ve Marquinhos vurdu kaleci. Marquinhos vurdu kaleci. Arkadaşlar birazcık sessiz sessiz olacağım. Spikerlik yapacağım. Şimdi Neymar açtı ortayı. Vurdu, Ronaldo olmadı. Şimdi Sancet aldı. Riddiho kaleci. Lodi. Lodi verdi. Arhan. Arhan'dan aldı. Can Pedri'ye geldi. Verdi Can. Çok az farkla dışarıya. Arkadaşlar bayağı uzun olabilir. Sizden istediğimiz bayağı like istiyorum. Bir de abone olmanızı istiyorum. Çünkü bakıyorum yüzde kaçı abone? %50'si abone oluyor. %50'si abone olmuyor. Bunları çekmek için zor olan şeyler de çek. Sessiz ortam. Şimdi dikti Neymar. Neymar kafa vurdu, olmadı. Alamadı. Şimdi Neymar Junior tek. VGA, Johan, Jun. Messi'ye gelmeden Lodi, Lodi, Lodi verdi. Şimdi Neymar'ı Marquinhos geçemedi. Marquinhos verdi. Ronaldo şimdi. Ronaldo, Ronaldo, Pedri. Pedri'den VGA'ya, VG vurdu. Vuramadı Avila. Neymar kaleci. Avila. Avila, Avila, Avila.
Kaleye denedik olmadı. Pedri olmadı. Ruhi, Ruhi, Yuri, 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 Yuri. Yuri. Kaleci demirlere vuruyor kendisini. Önce kaleye denedik olmadı. Burada vurduk defans. Yuri de topu aldı. Arkadaşlar arada sırada bakın şuradan ses açıyorum. Burada duruyorum. İkinci yarıda başlatacağım. Arkadaşlar yeniden başladık. İkinci yarıya geldik. Arada sırada keseceğim. Sıkılmayın diye 90 dakikasını izletemem. Önemli dakikaları açacağım. Şimdi birazcık keseceğim. Arkadaşlar gol attık. Açtım hemen size kaydı. Bakın gole, gole, gole. Ronaldo attı. Messi ortaya açtı. Ronaldo yarım voleyle işi bitirdi. Arkadaşlar işte böyle durumlarda size açacağım. Sıkılmayın, 90 dakikasını da izletemem size. Sıkılırsınız. Yoksa bir saatlik bir YouTube video olacak. Roy, Yuri, Messi, Messi. Messi'den Vigia'ya verdi Pedri'ye. Pedri alabilecek mi o topu? Pedri aldı. Rudiger'le yarışıyor. Rudiger'e geçti. Verdi Neymar. Gol, gol, gol. Goller yağmur gibi geliyor. Arkadaşlar izliyorsunuz. Eskiden hiç böyle miydik ya? Arkadaşlar burada durduruyorum. Biraz gene aç. Arkadaşlar şut çektim, hemen açtım. Olmadı ama. Şimdi Neymar açtı ortayı. Ve gol vurdu. Gol. Kendi kalesine attı. Kendi kaleye yazacak şurada galiba.
Kendi kale, kendi kale gol. Kendi kalesine gol at. Gol. 5-0 Portekiz Bayern Münih'i yeniyor. Eziyor. Kapat. Arkadaşlar gol attım bakın. Ronaldo ile attım. 2 tane golü var. 6-0 maç. Bakın gole. Burada böyle oldu. Ronaldo burada kaptı. Kontrol etti. Çok sağ köşeye. Çok güzel bir gol.
The goal scorer for Portugal after 72 minutes is number 18, Cristiano Ronaldo. Substitution on the field, number 18, Neymar.
Arkadaşlar şimdi Ronaldo aldı. Messi'ye verdi. Messi Ronaldo'ya. Ronaldo Messi. Vega. Messi Vega. Ronaldo şimdi. Hat-trick Ronaldo'dan. Arkadaşlar şimdi Ronaldo'ya pas geldi. Bayern Münih kendi evinde kaybediyor derken Pedro uzaklardan bir şut direkt. Ronaldo kaçırdı boş kaleye. Atak verdi merkeze. Geriye giden olmasın diye 1, 2, 3, 4 kişi var burada. Şimdi Rüdiger'den alamadık. Aldı Pedri, verdi. Ronaldo yeter artık diyor, gol. Geldi. Su. 4 golün 4 tane gol attı Ronaldo. Ronaldo. Bugün şov yapıyor Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo 5 gol 3 asist. Ronaldo 5 gol 3 asist. 9-0.
6 added minutes.
10 gelir mi arkadaşlar? İnanmıyorlar bana 10 atabildiğimi. Ya 9 atarsın ya 8 atarsın diyor. Botman'a gelmedi o top. Dikti. Marquinhos aldı o topu kesin. Neymar ve 9. Arkadaşlar görüşürüz.